Sizinle paylaşmak istedim. Sürçü sahip zaman fola Bu tarz videoların devamı yaşasın. sayesinizde devamını sürdürüyor. Varl varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalıma desteğinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikri ve görüşlerinizi yazın. Yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakın ki sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstersin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşe buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.